Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı hepinizin kutlarım. Ve şimdi yeni dizimiz ve bu videonun konusuna geçelim.
Bir anomali söz konusu. Buna her ne sebep olduysa kelebek etkisiyle zamanı da etkiledi.
Şimdi zamanı durdurun. Hepimizin favori dizisi olan Tozkoparan İskender geri dönüyor. Ama bu sefer işler biraz kaotik, benden demesi. Yeni dizimizin adı ise Tozkoparan İskender Kaos, anladığınız üzere. Ve inanın bana bu isim öylesine seçilmemiş. Gökyüzünün çılgın atacağı, şimşeklerin çakacağı ve maceraların bizi bekleyeceği bir bölüm, bir sezon ve bir dizi olacak. Bu eski Tozkoparan İskender bölümlerinin yerini tutar mı? Bence çok daha iyisi olacak. Beklemede kalacağız hep beraber. Dizinin olayına geçmeden önce eğer siz de benim gibi o eski Tozkoparan zamanları özlüyorsanız bir like atarak kendinizi belli edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi konuya geçelim. Fragmanda gördüğümüz üzere bir profesör elektrik yüklerinin zamanını etkileyebileceğini söylüyor. Uzaydan değil ama 2150 yılından gelen tipler var ve bu yaratıkların isimleri galiba Bektero'ymuş. Ne anlama geldiğini henüz ben de bilmiyorum ama hepimiz beraber izleyeceğiz, beraber öğreneceğiz. Yani arkadaşlar gelecektekiler geliyor, geçmişi karıştıracaklar. İskender okunu çekecek, sonra bam, zamanın dengesi bozulacak. Anladığım kadarıyla konu böyle ilerleyecek. Kadroda yine bildiğimiz üzere oldukça güçlü. Çağan Efe Ak, Tuana Naz Tiryaki, Yağız Kılınç, Deniz Erayvaz, Berat Efe Parlar ve daha birçok yetenek bu macerada bir araya gelecek. Ve bu sezonda neler neler olacak artık tahmin bile edemiyorum. Zaman, teknoloji ve doğa arasındaki dengeyi sorgulayan fantastik bir serüven vaat ediyor dizi bize. Hem genç izleyicilerin hem de serinin önceki bölümlerini sevenler için kaçırılmayacak bir yapım olarak gözüküyor. Yeni sezon sizce önceki Tozkoparan evreninden daha mı iyi olacak? Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi, abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Hoşçakalın.